Dönmezler daha. Hadi telefona bakalım. Hemen döneriz. Oh, peki. Alo.
Kızım.
Annemler. Sakın bir şey söyleme Çilek. Ablama bir şey diyordum da. Ne oldu?
Alo kızım. Biz teyzenlerle sinemaya gidiyoruz. Geç kalacağız.
Tamam söylerim. İyi eğlenceler, bizi merak etmeyin.
Ne diyorlar?
Eda teyzemlerle sinemaya gideceklermiş. Akşam geç geleceklermiş de onu söylüyor.
Neyse ki erken gelmediler.
Hı, hadi odamıza gidelim.
Dur telefonu alayım, belki gerekir.
Tamam.
Durun. Tam zamanında gelmişiz Firuze abla. Yakaladım işte. Kıpırdamayın yoksa ateş ederim.
<gasps> Kaç! Son duvarı et Çilek. Daha hiçbirini ezbere bilmiyorum ki.
Cem sakın bir şey yapma kızlara.
İkinizin de saçını başını yolacağım. Sizin yüzünüzden Tuğçe'nin bileği zedelendi.
Hı? Kırılmadı yani.
Ah be! Ne fark eder ki? Doktor bir hafta boyunca kımıldamadan oturacaksın dedi. Sizin yüzünüzden Tuğçe'yle bir hafta boyunca görüşemeyeceğim. Ne yapayım ben şimdi size? Ne yapayım?
Büyük bir kez affet. Senden aldığımız haftalıkları geri versek. İstersen CD'yi de geri verelim ha?
Ceren, Çilek.
Ve her işi birlikte yaparız, tamam mı? Hı? Hop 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 hop.
Benim göbeğim de zıplayabilir.
Sen bu göbekle 100 metreyi bile çok zor koşarsın.
İzliyor musun abla?
Yo, izlemiyorum. İstersen kanalı değiştir.
Yok, kapatacağım. Ben de seyretmiyorum. Sen de mi aynı şeyi düşünüyorsun?
Galiba. Abim bizimle oturmayınca çok üzülüyorum.
Ben de küs olmak hiç güzel bir şey değil. Keşke abimle hep kavga etsek ama hiç küsmesek. Hı? Ya ama abimle kavga etmek çok eğlenceli.
Ama bu sefer fazla ileri gittik Çilek.
Bazen de o ileri gidiyor. Ödeştik. Acaba yukarıda filmini mi seyrediyordur?
Bilmem. Gel bakalım.
Ya odasına gidince kızarsa?
Görünmeyiz. Kapıdan ne yaptığına bakar geliriz.
Tamam.
Aman boş ver.
Alo. İyidir. Senden ne haber Tuğçe? Nasıl ayağın? Biliyor musun onlar da çok üzgünler. Ama ben ikisine de çok kızgınım. Ne demek onların aslında bir suçu yok. Of bilmiyorum Tuğçe. Bıktım artık iyi abi gibi davranmaktan. Tamam denerim. İyi geceler.
Nasıl olmuş Tuğçe'nin ayağı abi?
Siz ne zamandan beri oradasınız?
Sahiden bıktın mı iyi abi olmaktan? Tamam, kabul ediyoruz. Seni bugün çok sinirlendirdik.
Galiba Tuğçe bizi suçlamıyor.
Evet ama ben suçluyorum. Ne vardı bugün filmi izlerken bizi rahat bıraksaydınız? Çok mu şarttı aynı anda istediğiniz filmi seyretmeniz?
Abi, sorun bizim istediğimiz filmi seyretmemiz değil. Sorun senin bizim büyüdüğümüzü görmemen.
Kesinlikle evet.
Bu da ne demek?
Biz de seninle korku filmi izleyebiliriz ve korkmayız demek.
Siz.
Evet biz artık büyüdük. Onların sadece film olduğunu biliyoruz.
Peki Freddy'nin kabuslarını izlerken altına kaçıran kimdi?
Geçen seneydi o canım.
Ya gözlerini kapatıp çığlık atan, tir tir titreyip abi ne olur yanında yatalım diyen kimdi?
O da geçen seneydi, Allah Allah.
Peki, madem büyüdünüz kanıtlayın bakalım. Bu akşam bu filmi beraber seyredeceğiz.
Tamam, koy VCD'yi.
Ben de varım. Korkmazsak kaç haftalığını vereceksin?
Çilek.
Tamam Çilek, sen ışıkları kapat.
Ben de filmi başlatayım.
Tamam.
Mason'ı öldür. Söyle bakalım. Ya da Jay'i.
Çocuklar. Korkmayın çocuklar, benim babanız.
Siz büyümüştünüz değil mi? Korkmuyordunuz.
Ay Allah, çok özür dilerim çocuklar, korkuttum galiba sizi.
Üzülme baba, birazdan geçer.
İyi tamam arayan soran var mı?
Var, Avni amca geldi.
Bir şey söylemedi ama bir arayın. Pek iyi görünmüyordu.
İyi tamam, sağ olun çocuklar, ararım. Biz teyzenlerle aşağıda oturuyoruz. İsterseniz gelin bize katılın, isterseniz burada kardeş kardeş oturun, tamam mı?
Tamam mı? Devam mı?
Devam. Ama ışıkları kapatmadan.
<laughs> İyi peki.